Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ses ve özelliklerini göreceğiz. Yani sesin özellikleri nelerdir? Frekanstır, genliktir, telin işte kesitine göre frekans nelere göre değişiyor, kesitine göre, osuna göre, busuna göre. Ses konusuna giriş yapmıştık zaten. Şimdi geçelim ses konusunun birazcık içlerine doğru. Frekans kavramından başlayalım. Frekansın ne olduğunu aslında ses giriş videosunda anlatmıştık. Tekrarlamak gerekirse frekans tanım olarak her yerde karşınıza çıkabilecek olan bir tanım bu. Bir saniyede oluşan dalga sayısı demektir. Yani şöyle bir denge noktası çizelim. Denge, şöyle bir denge noktası daha çizelim. Şimdi frekans dediğimiz şey neydi? Daha doğrusu ses dediğimiz şey dalgalar halinde yayılıyordu ve titreşim hareketi yapıyordu. Yani ben konuştuğum zaman e, benim ağzımın önündeki gaz taneciklerini, odanın içinde bulunan yani gaz taneciklerini ben titreştiriyordum. Titreştirince de dalgalar halinde yayılıyordu. Yani ses şöyle dalgalar halinde yayılıyordu. Şurası tepe noktasıydı, şurası çukur noktasıydı vesaire. Şimdi frekans dediğimiz şey bir saniyede oluşan dalga sayısı. Sesin yüksekliği diye bir şey duyduğumuz zaman bunun frekans olduğunu bileceğiz. En önemli şeylerden bir tanesi. Frekans sesin yüksekliği demek. Mutlaka bu sözel sorularda çıkar sesin yüksekliği ile ilgili bir şey. Frekans e, demektir sesin yüksekliği, bunu bileceğiz. Frekans ne kadar fazlaysa ses o kadar incedir. Yani frekans fazlaysa ses ince, frekans azsa ses kalındır. Frekansın az ya da fazla olduğuna nasıl karar veriyoruz? Böyle bir şekilde birisi şöyle olsun. Bu sesin dalgası. Bir de şöyle olsun. Frekans dediğimiz şey sıklık demektir aslında. Sıklık. Yani ne kadar sıksa frekans o kadar fazladır. Yani burada frekans fazla deriz. Burada daha seyrek bakın dalgalar. O yüzden burada da frekans az deriz. Frekans fazla olduğu zaman ses ince çıkıyor. Yani burada ses ince çıkar. Burada ise frekans az olduğu için ses kalın çıkar deriz. Bilmemiz gereken bu. Frekansı şöyle bir alet var. Osiloskop diye bir alet. Hatta şurada bakın bu dalgaları görüyorsunuz. Burada bu sadece e, frekansı da ölçen bir alet. Frekansın haricinde bir sürü şey daha sesle ilgili her şeyi ölçen bir alet. Güzel bir alet. Osiloskopla ölçülüyor yani. Ve birimi de William Hertz diye bir adam bulduğu için birimi de Hertz, kısaltması da H Z olarak gösteriliyor. Yani neymiş frekans? Bir saniyede oluşan dalga sayısıymış, sıklıkmış. Frekans ne kadar fazlaysa ses o kadar ince çıkarmış. Frekans azsa ses kalınmış. Tam tersi de geçerli. Ses kalınsa frekansı azdır diyebiliriz. Ya da ses ince ise frekans fazladır diyebiliriz. Sesin yüksekliği denen şey de frekans demekmiş. Bunu da sözel sorular için bileceğiz.
Şimdi gelelim bu duyma eşiğine, duyma aralığına. Her canlının belirli bir duyma aralığı var. Yani biz bunları işte bu frekanslarından mukayese edebiliyoruz. Yani her, bütün canlılar her frekanstaki sesleri duyamıyorlar. Mesela insanlar neymiş? yirmi ila yirmi bin hertz. Hertz cinsinden buradaki rakamlar yirmi bin hertz arasındaki sesleri duyabiliyormuşuz biz. Yani on hertzlik bir sesi insan kulağı duymaz. Köpeklere geldiğimiz zaman bu da altmış ile altmış beş bin arasındaki hertz arasındaki sesleri duyabiliyormuş. Yani köpekler çok daha geniş bir aralığı duyuyor. Yani bizden daha iyi duyarlar diyoruz ya köpekler. İşte o yüzden diyoruz. Ama alt eşik olarak da mesela biz yirmiyi duyabiliyorken köpekler onu duymuyormuş. Ama yüksek frekanslı sesleri çok daha iyi duyuyor köpekler insanlara göre. Yorumunu yapabiliriz buradan. Kediler ise on beş ila elli bin arası, elli bin hertz arası e, sesleri duyabiliyor. Yani alt eşiği bizden düşük, yani daha da frekansı az olan şeyleri kediler duyabiliyor ve bizden daha yüksek frekanstaki, yani çok daha yüksek bizim duyabileceğimizden fazla frekanstaki sesleri de kediler duyabiliyor deriz. Yarasalar ise on ila yirmi bin hertz arasındaki sesleri duyabiliyormuş. Yani insanlarla hemen hemen aynı. Sadece alt eşik olarak biraz daha az frekanslı sesleri yarasalar daha az duyabiliyormuş yorumunu yapabiliriz bu duyma aralığında. Yani bizim bir sesi duyup duyamayacağımız frekansla alakalı belli bir frekanstaki sesleri duyabiliyoruz. Bu da yirmi ila yirmi bin. Hatta yirmi binden daha yüksek, yani bir frekans hertz cinsinden yirmiden daha yüksekse ultra sesler diyoruz biz bunlara. Ultra ses, ultrasonik ses de denir. Ultrasonik sesler olarak da karşınıza çıkabilir. Ultra ses olarak da karşınıza çıkabilir. Ultrasonik sesler deriz biz yirmi bin hertz'ten yüksek olan seslere. Gelelim bir diğer e, olayımıza. Bu olayımız ne? Genlik. Genliği de gene işlemiştik. Neydi genlik? Tepe noktası ile denge noktası arasındaki mesafeydi. Yani şöyle bir denge noktamız olsun. Dalgamız şöyle olsun. Sesler dalga halinde yayılır demiştik. Şurası tepe noktasıydı. T ile gösteriyorum. Şurası da çukur noktasıydı. Ç ile gösteriyorum. Burası da tepe noktası. Hatta şuraya tepede yazalım. Tepe noktası ile bu da denge noktası arasındaki mesafe. Yani şurası biz genlik diyorduk. Sese giriş dersinden hatırlıyorsunuzdur. Burası genlik, yani şurası da aynı zamanda genlik olmuş oluyor. Ya da tepe noktası ile çukur noktası arasındaki mesafenin yarısına da biz genlik diyebiliriz. Genlik ne ile alakalı bir durum? Sesin şiddeti ile alakalı bir durum. Yani sesin şiddetinden bahsediyorsak biz genlikten bahsediyoruz demektir. Sesin şiddetiyle genlik doğru orantılı. Yani genlik ne kadar fazlaysa sesin şiddeti o kadar yüksek. Yani sesin kuvvetli ya da hafif olması sesin şiddetine bağlıdır. Yani genliğe bağlıdır. Yani kuvvetli bir sesin genliği daha fazladır. Hafif bir sesin genliği daha azdır. Yani bu kuvvetli bir ses olsa Şöyle bir dalga boyu, dalga çizersek şurası daha az değil mi? Yani genliği daha az. Genliği daha az ise o zaman daha hafiftir bu ses deriz. Bu daha kuvvetli ses deriz. Yani sesin kuvvetli ya da hafif olması sesin şiddetine bağlı. Sesin şiddeti de genlik ile doğru orantılı. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sesin şiddetine bazı sözel sorularda kıllık olsun diye gürlük de diyebilirler. Özellikle yazdım bu yüzden. Gürlük demek sesin şiddeti demek. Yani sesin gür olarak çıkması. Yani kuvvetli olarak çıkması demek. Bu da genlik ile doğru orantılı. Ve genliğin de birimi desibel, D B şeklinde gösteriliyor. Kısaltılmışı da. Genlikle ilgili de bilmemiz gereken bunlar. Yani tepe noktası ile denge noktası arasındaymış. Genlik sesin şiddetine bağlıymış, şiddetiyle doğru orantılıymış. Kuvvetli ya da hafif ses kavramlarını duyduğumuz zaman genlikle olduğunu bileceğiz. Yani biz e, bağırdığımız zaman burada bir equalizer örneği vermiştik ses giriş dersinde. Gene bir denge noktası çizelim. Equalizer'da mesela şöyle sesler, şöyle sesler. Ses bir yerde mesela müziği açtığınız zaman şöyle şöyle görebilirsiniz. Mesela Windows Media Player'ında böyle bir equalizer özelliği vardı. Gördünüz, eğer ses bir anda patladığı zaman, çok yüksek hale geldiği zaman, daha şiddetlendiği zaman, ne yapıyorum ben burada? Ha, daha şiddetlendiği zaman bir anda çıkar böyle. Bir anda böyle çıkar. İşte burada genlik artar. Yani sesin şiddeti arttığı için equalizer'da böyle bir şey görürsünüz. Buradan aklınıza getirebilirsiniz. Yani özetlersek ses şiddetine göre ve yüksekliğine göre ayrılıyor. Şiddeti dediğimiz şey ne? Genlik. Yüksekliği dediğimiz şey ne? Frekans. Yani yükseklik dediğimiz şeyin frekans olduğunu bileceğiz. Şiddet dediğimiz şeyin de genlikle alakalı olduğunu bileceğiz. Yani şiddetine göre de ya kuvvetlidir ya da hafiftir. Genlik fazlaysa kuvvetlidir. Genlik azsa hafiftir. Genlik fazlaysa, burada da genlik azsa diyelim. Hatta azsa diyelim yeterli, genlikli olduğunu biliyoruz. Yani ne dedim? Equalizer örneği. Ses bir anda kuvvetlenince ya da şiddetlenince bir anda böyle fırlıyor. Gene çiziyorum bakın aklınıza kalması açısından. Böyle hafif bir sesim var. Bir anda müziğin patladı sesi çat diye böyle patlıyor. İşte genlik artıyor. Yani genlik kuvvetli ya da hafiflikle alakalı, şiddetiyle alakalı. Yükseklik, sesin yüksekliği dediğimiz şey de incelik ve kalınlık. Yani sesin ince olması, kalın olması. Frekans fazlaysa sesimiz, ses ince çıkar. Frekans fazla ise ses ince. Frekans az ise Seste kalın. Yani bilmemiz gereken bunlar. Bir de sesin tınısı diye bir şey var. Özellikle aldım. Ders kitaplarında küçük bir yerde olur. Birçok e, videoda orada burada da pek göremezsiniz. Ama bazı sözel sorularda çıkabiliyor sesin tınısı diye bir şey. Çok sorulan bir şey bana da. E, siteye de çok bununla ilgili sorular geldiği için özellikle aldım. Sesin tınısı demek ses kaynağının cinsini belirlemeye yarayan özelliği. Bunu bilmeniz yeterli. Şu şekilde çıkabiliyor sorularda. Aşağıdakilerden hangisi sesin ayırt edici özelliklerinden birisidir ya da değildir diye. Sesin tınısı sesin ayırt edici özelliklerinden birisidir. Zaten olayı budur. Ses kaynağının cinsini belirlemeye yarayan özelliği. Yani aynı frekansta, aynı e, genlikte bir ses versin. Hem keman hem de piyano. İkisinden de farklı sesler çıkar. Bakın frekansları da aynı diyelim. Genlikleri de aynı, her şeyleri aynı. Ama aynı şiddetteler, her şeyleri aynı. Ama kemandan çıkan sesle e, piyanodan çıkan ses farklıdır. İşte bu sesin tınısından, tınısı özelliğiyle alakalı bir şey. Tabii ki bunun içerisinde kemanın bu telinin yapılması, telinin inceliği, uzunluğu, işte bu ağacın gövdesinin cinsi vesaire de etkilidir. Ama bilmemiz gereken şey sesin tınısı sesin ayırt edici özelliklerinden birisidir ve ses kaynağının cinsini belirlemeye yarayan özelliğidir. Şimdi bu tellerde ses olayına gelelim. Çok çıkan bir şey. Bilmemiz gereken öncelikle şu. Titreşen bir telin frekansı sesin gerginliğine bağlı, boyuna bağlı, kesitine bağlı ya incelik ve kalınlık yani ve telin cinsine bağlı. Ne dedik şurada? Değişebilir dedik ya. Buradaki telin cinsine göre de mesela bununla mandolin ya da gitar olsun, bu da bu olsun. İkisi de telli. Ama ikisinin telin cinsleri farklı olduğu için farklı sesler çıkıyor ya da frekansları farklı olabiliyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu gerginlik, boy, kesit, cins bunu mutlaka çıkar. Çıkabilecek bir tip soru. Çok fazla testlerde de görürsünüz zaten. Çok iyi bilmemiz lazım. Yorum soruları çıkıyor. Onlara gelelim. Telin gerginliğiyle nasıl bir alakası varmış frekansın? Eğer bir gergin tel, telimiz eğer gergin ise frekansımız fazla oluyor. Bilmemiz gereken bu. Eğer telimiz gergin değilse, gevşekse yani frekansı az olur sesin. Yani frekans fazla olunca ne oluyordu? İnce ses diyorduk. Frekans az olunca ne diyorduk? Kalın ses diyorduk. Bunu çok basit bir şekilde bir tel alıp elinizle deneyebilirsiniz. E, fen bilimleri dersi nasıl çalışılır diye bir makale yazmıştım ozan çorumlu nokta com'da. Demiştim deneyler yapın, ufak deneyler yapın, unutmazsınız. Buradan çok küçük evde yapabilecek deneyler. Bir tel alın, gergin bir şekilde tutun onu. Şöyle bir elinize pıt yapın. Daha sonra onu daha gevşek bir tel yapın. Kendinize göreceksiniz zaten çıkan sesin inceliğini ve kalınlığına.
Yani neymiş? Gergin telde frekans fazla diyoruz. Gevşek olan telde, gergin olmayan telde de frekans az diyoruz. Gelelim telin boyu ilişkisine. Telin boyunda da şöyle bir şey var. Telin boyu kısaysa frekans fazla oluyor. Eğer telin boyu uzunsa frekans az oluyor. Frekans fazla ne demekti? İnce ses demekti. Yani tel kısaysa daha ince ses çıkar. Tel uzunsa daha kalın ses çıkar. Bunu da iki şekilde aklınıza kazıyabilirsiniz. Ben şuradan aklıma getirirdim. Kadınların çok büyük bir genelleme yapılamaz ama yani büyük bir genelleme yapılabilir ama yüzde yüz değildir. Kadınların e, ses telleri kısadır. Kısa olduğu için erkeklere nazaran onun, kadınların sesleri daha ince çıkar. Yani buradan aklınıza getirebilirsiniz bir. Bir şey daha örnek vereyim size aklınıza getirebileceğiniz. Mesela bir gitarı elinize aldınız. Sağlak olduğunuzu düşünüyorum. Sağ elinizde penanız var. Sol elinizde de gitarın notalarına bastığınız yer var. Gitarın sol elinizde gözünüzde canlandırın. Hatta elinizde, elinizde gitar varmış gibi yapabilirsiniz. Sol elinizde yukarıdaki bir notaya tele bastığınız zaman sağ elinizde de pena var. Daha kalın ses çıkar. Neden? Çünkü sol elinizde notaya bastığınız zaman en yukarıya, en yukarıda notalardan birisine ve eliniz sağ elinizde de pena var. Aradaki mesafe uzundur. Yani uzun bir teli çalıyorsunuz o an. Kalın ses çıkar bu yüzden. Eğer sol elinizi gitarın aşağıya doğru indirirseniz, yani sağ elinizle sol eliniz arasındaki mesafe azalırsa çok daha ince ses çıkar. Buradan da aklınıza getirebilirsiniz bu uzun tel kısa tel olayını. Yani neymiş? Kısa telde frekans fazla, yani ince ses çıkıyor. Uzun telde frekans az, yani kalın ses çıkıyor. Gelelim, ups, sesin tınısına geldik tekrardan, yanlış yere yaptık. Gerginliği yaptık, telin boyunu yaptık. Şimdi de kesite bakalım. Telin kesiti dediğimiz şey ne? Sesin kalınlığı ve inceliği. İnce bir telde sesin, e, sesimiz ince, yani ince bir telde frekans fazla olduğu için ince ses çıkar. Bilmemiz gereken bu. Yani ince telde ince ses çıkar. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Kalın telde kalın ses çıkar. Çok basit bir şekilde, biraz ezberciliğe kaçıyor ama aklınıza bu şekilde tutabilirsiniz. Gene bunu da evde kendinizi deneyip kendiniz görebilirsiniz. Aklınızda unutmazsınız. Yani ince bir telde frekans fazladır. Kalın bir telde ise frekans az olduğu için kalın bir ses çıkıyor. Yani frekans telin şiddetine de bağlıymış titreşen bir telde. Ve gelelim şu iki duruma. Çok e, önemli, çok yorum sorularında çıkan e, tipik soru tiplerinden ikisi. Birincisi, bir tane boş kabım var, bir tane birazcık dolu kabım var, bir de full dolu kabım var. Demir bir tane çubuğum var diyelim. Bu çubukla bunlara vuruyorum. Çıkan sesleri mukayese et diyor bana. Veya da frekanslarını e, çıkan sesleri muka- karşılaştır diyor bana. Ne yapacağım? İki, ya da gene üç tane bu şekilde kabım var. Üstünden üflüyorum bunu.
Çıkan işte sesleri mukayese et, karşılaştır ya da frekansları karşılaştır diye sorular geliyor. İkisinde de mantık aynı. Düşünmemiz gereken şu. Ses titreşimler halindeydi ya, yani titreşim hareketi yapıyordu ya. Ne kadar bir şeyi titreştirirsek o kadar kalın ses çıkar. Ne kadar fazla titreşim hareketi yaparsa o kadar kalın ses çıkar. Bilmemiz gereken bu. Yani ben boş bir kaba demir bir çubukla vurduğum zaman tın diye bir ses çıkarken dolu bir kaba, ki bunu da deneyebilirsiniz. Bir bardak alın, boşken vurun, bir de ağzına kadar doldurun, doluyken vurun kaleminizle mesela. Çok rahat kendinize gözlemleyebilirsiniz. Eğer doluyken bu kap daha kalın don diye bir ses çıkar. Daha kalın çıkar. Mantığı da şu. Burada biz titreşim hareketi demek değil miydi ses? Peki bu titreşim hareketini ben bununla vuruyorum değil mi? Bu kaba vurdum diyelim. Neyi titreştireceğim? İçinde su yok. Şuraya baktım. Burada titreştireceğim su çok daha, titreştireceğim tanecik daha fazla değil mi? Burada yok. Burada fazla. Ne kadar e, tanecik titreştirirsem o kadar kalın ses çıkar. Bu. Burada titreştirdiğim tanecik daha fazla olduğu için burada en kalın. Burada da en ince diyorum. Bu kadar. Yani ince olunca ne oluyordu? Frekans fazla oluyordu. Kalında da frekans az oluyordu. Bu kadar. Üfleme olayına gelirsek eğer, üflemede de aynı mantık. Üflediğimiz zaman ya da şu anda konuşurken de hava taneciklerini bu sefer biz titreştiriyoruz. Şimdi şuraya bakalım. Burada mı daha fazla hava taneciği var? Bomboş kap. Burada bir sürü hava taneciği var. Şuraya bakın. Şu kadar hava taneciği var. Buraya bakın. Neredeyse hava taneciği yok. Ağzına kadar doldurmuşuz. O zaman burada titreştirdiğimiz şey hava taneciği ne kadar fazlaysa o kadar kalın ses çıkıyor. Yani burada çok fazla e, tanecik titreştirdiğimiz için diyeceğiz ki burada kalın ses çıkar. Yani frekansı azdır. Burada titreştirdiğimiz hava taneciği çok az olduğu için yok neredeyse, ağzına kadar doldurmuşuz. Diyeceğiz ki ince ses çıkar. Yani frekansı fazladır. Mantık bu. Eğer demir bir çubukla vuruyorsam ben kaplara, burada titreştirdiğim şey içindeki su. Eğer üflüyorsam titreştirdiğim şey hava. Üstündeki havayı titreştiriyorum ben. İşte bu yüzden vurulduğu zaman suya bakacağız. Ne kadar titreştiriyoruz? En, su ne kadar olursa o kadar fazla titreşim olur. Su molekülü burada çok fazla olduğu için. O zaman daha fazla titreşim olduğu için daha fazla kalın ses çıkar. Burada kap boş. Kap boş olduğu için üflüyorum. Üflerken hava taneciklerini titreştiriyorum artık. Suyu titreştirmiyorum. Üflüyorum çünkü. Hava taneciklerini titreştirdiğim için burada da en fazla hava taneciği boş kapta olacağı için mantık olarak en fazla kalın ses burada çıkar diyorum.
Anlamadığınız, kafanıza takılan yerler varsa sitede ya da YouTube'da yorumları atabilirsiniz arkadaşlar. Gene çözemediğiniz soruları ozan çorum nokta com'da sizden gelen sorular bölümüne koyabilirsiniz. Facebook, Instagram sayfalarımızda beğenebilirsiniz. Oradan soru paylaşımları yapıyoruz. Konular geldikçe oradan da duyuruyoruz arkadaşlar. Şu soruyu da siz yapın. Cevapları YouTube yoruma ya da site yorumlara yollayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.